Merhaba arkadaşlar. Duman ve Zalim'in yemeğini hazırladım. Şimdi götürüp vereceğim. İkisinin durumu şu an artık gayet iyi. Tam iyileştiler yani. Önce Zalim'kini vereyim. Zalo. Gel yemeğin hazır Zalo. Dur dur. Şimdi Duman yemeğini verelim. Gel Duman. Evet. İkisi de yemeğini yesin. Bu tasmalar çok iyi arkadaşlar. Gerçekten diğer tasma hani mecbur o çok sıktığımız için hala izi var bakın. Dumanın ensesindeki tüyler neredeyse gitmiş, yani soyulmuş. O tüyler yeniden çıkana kadar böyle izi belli olacak. Zalo ne çabuk yemeğini yedin Zalo. Zalo ne oldu Zalo? Hasımlarına mı hırlıyorsun? Arkadaşlar bu hani geçen zalıma saldıran köpeklerin arasında bu benim iki tane amcamın köpekleri de vardı. Onlar da zalıma saldırmıştı. Onun için zalim araları pek iyi değil. Ama tabi dumanın korkusundan buraya gelemezler. Çünkü duman hani zamanda ikisini de dövmüştü. Ama zalimden çekinmiyorlar yani. Ama gerçi yani normaldir. Onlar iki zalim tek. Nasıl baş etsin Zalo? Zalo duman gibi bulaşkan değil arkadaşlar. Karışmayana karışmıyor. Duman yemeğini yedi, keyfi yerinde. Dediğim gibi arkadaşlar hani şu an işlerimden dolayı gezdirmeye falan çıkartamıyorum. Hani şu aralar biraz yoğunum, onun için videolar biraz gecikiyor. Ama az bir zaman kaldı. Yakında hani yine gezip dolaşacağız, videolar falan çekeceğim bol bol. Duman. Şimdi bıraksam seni kim bilir nereye gidersin. Ama Zalo sürekli açık arkadaşlar. Zalo bir yere gitmiyor. Bir de uysal yani insanlar arası bayağı iyi. Bir de birkaç tane evi koruyor. Hem benim evi hem amcamın babamların evini. Bir şey olunca da zaten duman yanına geliyor hemen. Zalo. Zalo izleyiciler bayağı bir sevdi seni Zalo. Arkadaşlar Zalo çok güzel bir kangal örneği gerçekten hani yüzü falan fiziği, göğsü falan çok güzel bir köpek. Babası da çok meşhur bir köpek diyebiliyorum. Yani Doğu Anadolu şampiyonu diyorlar. Hani özellikle bu Van Erciş tarafı.
Bu Van Eriş tarafı iyi bilir. Meşhur Camoka'nın oğlu Zalim. Sen de baban gibi meşhur olacak mısın Zalo? Zalo yeni 2 yaşına girdi arkadaşlar. Yani Zalo daha da iyi olacak. Daha da gösterecek kendini. Bu arada arkadaşlar ben dumana kara kırçıl bir dişi arıyorum. Böyle güzel bir dişi. Yani dumana göre. Varsa bildiğiniz, tanıdığınız böyle dişiler yani görmüşseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Yani yorumlarda da belirtebilirsiniz. Yani ben artık duman yavrularını almak istiyorum. Böyle bildiğiniz güzel kara kırçıl bir dişi varsa hani yorumlarda da söyleyebilirsiniz. Instagram'dan da ayrıca bana ulaşabilirsiniz. Duman 3 ay sonra 3 yaşına girecek. Yani artık tam yavru alma zamanı. Yani artık kendini hazır hisseder bence. Yani dumanı bugüne kadar hiç eşlemedim yani. Onun için hani güzel bir dişi bulmak istiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi eğer tanıdığınız güzel bir dişi varsa yorumlarda söyleyebilirsiniz. Ayrıca Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah.